Biraz dinlenmek benim de hakkım ya. Şey diyeceğim bir de sana. Ersin Toksin kürünü ne zaman içiyorsun?
Daha içmedim.
Kafayı yiyeceğim dostlarım. Bobby'yi şu anda gaza getirmeye çalışıyorlar. Bobby gaza gelme, bekle dur. Dur. Bobby sakın gaza gelme, bekle, yapma. Yapma. Atlayacak zaten, aşağı atlayacak. Hayır. Bobby dur. Dostlarım aşırı gerildim. Yüce Usta'ya bu ne? Yüce Usta geldi büyük bir dakika. Yüce Usta şu an. Dur. Beni yalnız bırakın diyor. Hala beni yalnız bırakın.
Oha yeter ya. Yeter. Dur artık.
Felaket kızdı dostlarım. Katerina bu sefer kızdı. Bu kadar korkak, bu kadar rezil bir adamsın. Beni anca sahibi olduğun sunucuya kreatif modda geçerek öldürebilirsin. Başka hiçbir şekilde öldüremezsin. Codman sunucusuna yeni bir hesapla gireceğim. Hem de bu gireceğim hesap en yakın arkadaşım hesabı. Kim olduğunu anlamışsınızdır. Benden hiçbir zaman kaçamayacaksın Codman. Bu Minecraft sunucusunu kapatana kadar benden kaçamayacaksın. Senin peşini asla bırakmayacağım. Rahat bir şekilde bu sunucuda oynayarak keyfini süremeyeceksin. Benim adım Boralo.